Merhaba arkadaşlar. Yanımda Ahmet var, yani Panda var. Ben Heron Papi. Evet, videoyu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu arada beraber <laughs> gel konuşamadım. Beraber oynayacağız. Gördüğünüz gibi Ahmet'le kapışacağız yani. Onu demeye çalışıyorum. Hadi bakalım, bak Ahmet'e bak bak bak. Oy. Evet. Gördüğünüz gibi gençler. 1-0 şu anda. Ahmet kendisi olmasın. Hadi bakalım. Şunu al bakayım. Al. Al şunu at. Oha. Ahmet ne yaptın? Gel. Korkuyor musun? Gel. Ben de yedim Ahmet ya. <laughs> Ne oldu? Ateşleniyorum hemen. Şimdi beni yer. Beni öldürür bir tak bıraktı o da aşağıda. Şimdi silahsız oldu bak. Evet. Silahım yok değil mi? Yani artık gençler şampiyonu biliyoruz. O derecedeyiz. Bakalım. Ahmet bak. Ahmet'e bak. Ahmet'e bak. Gel. Gelsene. Hadi. Senin kafana bomba patlatacağım. Bak bak bak. Bak şimdi geldi mi gördü bak. <laughs> Ahmet ya. Oo. Ne yaptın? Bir kilo aldı Allah'a şükür. Bir kilo aldı ya. Çok mutlu olmuştur. Şunu alayım. Oy! Onu da alma. Ahmet sen ne almışsın? O ne? Ben onu bulurum şimdi. Sen nereden almışsın onu? Merak etme. Şunlardan alayım da. Ahmet sen ne bulmuşsun öyle? Diyorsun Ahmet sen. O bak gelme bak. <laughs> Ahmet. Öyle üzerime gelme.
Aha. Ahmet. Sen beni kesiyordun. Sen beni kesiyordun değil mi? Ha, sen beni mi kesiyordun? Gel bak, ok işaretlerini takip et. Ahmet'e öğretiyorum hep bunu. Hadi bak, seni goril gibi keseceğim. Wow. Bak beni şey yapma Ahmet. Birbirimizle kapışmıyor. Ne yapıyor ya bu çocuk? Aa bak bak. Ahmet canımı azalttı çocuk. Bak onu alma. Abi nasıl sen beni kestin? Nasıl sen beni kestin? Anlamadım. Neyse ben onu bıçağı alırım. Bulurum, merak etme. Ben onu bulurum Ahmet. Ben o bıçağı bulurum. Ahmet. Aa bak bak, bomba atıyor ya. Bak. Maç bitti gençler. Çok fena bir şeydi. Şu ana kadar öyle bir maçtı ki. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Katmayı olmayı unutmayın. Konuşamıyorum ben.